Yeni kurduğumuz serada ata tohumlarımızdan ektiğimiz bir, iki, üç, dört çeşit domates fidelerimizin bakımını yapıyoruz. Kar yağar bardam bardam kızlar, kar yağar bardam bardam. Yollar kapandı kardan kızlar, yollar kapandı kardan. Kar yağar kar üstüne kızlar, kar yağar kar üstüne. Yar sevem yar üstüne kızlar, yar sevem yar üstüne.
Sizin e, kar yağışı sebebiyle bir e, üç tane seranızda hasar olmuş. E, haberi izleyince ben hemen il müdürümüze de talimat verdim.
Evet.
E, sizin ihtiyacınızı karşılayacak arkadaşlar. E, bizden size hediyesi olsun inşallah. Biz devlet olarak her zaman kim üretiyorsa onun yanında olduk. Sizin de e, sadece üretin, siz yeter ki üretin. Biz de sizin her zaman yanınızda olacağız inşallah ama ben özellikle İsmail Bey, sizin gibi ata tohumlarına sahip e, çıkan birisi olarak biz de sizi, biz de sizi, sizin gibi üretenleri yalnız bırakmayacağız yani inşallah.
Evet efendim.
Ben tekrar geçmiş olsun diyorum size.
Çok sağ olun efendim. Allah razı olsun Sayın Bakanım. Kışın çok ağır kar yağışı sebebiyle burada seracılık yapıyorduk. Seralarımızı kar çökertti. Üç tane seramız çöktü.
E, ben de yaşlandım artık. E, bu durumdan dolayı artık onları daha tamir edemeyeceğimi, bu işi yapmama kararı aldım. Tam bırakıyordum. O arada seralarımızın çöktüğünü yaptığımız haberle ilgili olarak Sayın Ba- Değerli Bakanımız bu durumdan haberdar oldular. Benim bu işi devam etmemi istediler. E, bu ben burada ata tohumları üretiyorum. E, fide üretiyorum. E, tam bırakacağım an e, Sayın Değerli Bakanımızın, Tarım İl Müdürlüğümüzün, müdürümüzün teşvikleriyle e, devam et dediler bu işi. Tohumları kaybetme, e, çevrendeki insanlara seracılık üzerinden bildiklerini aktar dediler. Ben de e, onlara söz verdim. Onun için devam ediyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz sera, e, seralarımız çöktükten sonra bakanlığımızın, Tarım İl Müdürlüğümüzün bize yeniden kurduğu bir sera. Bu serada işte burada gördüğünüz gibi ata tohumlarını üretmeye devam ediyoruz. altmış yılın tecrübesiyle tabii ki bir şeyler biliyorum, bildiğime ben de inanıyorum. Bunları e, yapmak isteyenlere aktarıyorum. Bu tohumların kaybolmaması için dağıtıyorum. Böylece devam ediyoruz. Bu arada Sayın Değerli Bakanımıza çok çok hürmetlerimi sunarım. Çok teşekkür ederim. E, bu işi bana devam ettirdiler. Devam etmekten de razıyım. İyi ki de devam etmişim. Eğer bıraksaydım bu yaz günü ben ne yapacaktım? Yine burada uğraşıyorum işte. Böylece devam ediyoruz.